Gelişine bir vuruş oyun alanının dışına mı çıkacak? Ceza sahasının dışına açıldı. Bir orta daha kale alanına doğru.
Aman, aman yapma o hatayı.
Kim Min-jae'den sekti. Dolly bıraktı pasını. Gelişine bir vuruş, top direkten geri geldi sonrasında. Top maalesef ağlarımıza gidiyor.
Ya şu hatayı yapmamak lazım.
Traore topu ağlara gönderen oyuncu Slavia Prag'da.
Ya bu vuruştan önce yani pozisyonda şut atıldı ve direkten döndü. Sonra boş kaleye tamamladı. Ondan önce iki oyuncumuzun
O top ceza sahasına gidene kadar esas problem orada. Yani onu daha iyi karşılamamız gerekiyordu.
o tabii ki bak şurada orta yapılıyor ya, kimse yok. Kim Min-jae görmüyor arkasındaki oyuncuyu ve o topu rakibe indiriyor. Ardından direkten dönen top boş kaleye Traore atıyor. Bu yani şu dakikadan sonra o vuruşu yaptırıyorsanız eğer zaten o gol.
57. dakikadayız maçta.
Haydi, haydi. Haydi tempo biraz daha.
Ozan birazdan oyuna dahil olacak. Taç atışını kullanmak üzereyiz. Kullandık şimdi. Sağ kanada açıldı top. Orta şansı arıyoruz. Sosa da aldı topu önüne. Sosa bıraktı Mert Hakan'a. Mert Hakan açtı oyunu sol kanada.
Haydi Ferdi.
Orta şans alıyoruz Ferdi ile. Ferdi ceza sahasına sokuldu.
Haydi Ferdi.
Son çizgiye indi. Ferdi kale alana çevirdi.
Şut ve gol!
Bir vuruş, gol!
Gol Pelkas! Bravo be!
Pelkas!
Bravo be!
Pelkas'ın golü 58. dakika maçta durum 1-1'e geldi. Dimitris Pelkas.
Ferdi'ye. Ferdi'ye yazın bu golü. Yazın bu golü Ferdi'ye.
Bravo Ferdi.
Mükemmel çalım, mükemmel pas, şahane bir vuruş. Ha gol geliyor muydu? Evet geliyordu. 5 dakika önce olmalıydı. Burada oldu. İkinci yarıda şu 10 dakikalık bölümde zaten tempo yakaladı. Ferdi'nin çalımı. Sol ayakla veriyor ya. Ya bir oyuncu sol bek olmayıp da bu kadar iyi sol bek oynayabilir mi ya?
Kesinlikle çok iyi. Rakibinden çok iyi sıyrılıyor. Pelkas'a çıkartıyor Pelkas. Topu gelişine tam direğin dibine.
Mükemmel bir gol vuruşu bu. Dolly geriye döndü. Orta yuvarlığa doğru kendi yer alanında orta yuvarlağın topla buluşan oyuncu Osu alanımıza geçti. Yerden oynadı. Derinliği kaybetmeyelim.
Aman dikkat edelim.
Arapası savunma arkasına gir araya. Atilla Salay kale boş. Dön kaleye. Altay Dolly. Yapmayın bunu. Çok da yani bir hava yakalamışken bu basit hata. Salay girdi araya ama top maalesef Dolly'nin önüne düştü. Dolly kaleye dönmeye çalışan Altay'ın ve savunmamızın üzerinden topu ağlara gönderiyor. Yani bu gol olmamalıydı.
Orada bence bir iletişim problemi var. Yani Salah'a belki Altay dese ki ben çıktım. Zaten Salah'ı topa dokunmayacak muhtemelen.
Hayır, bir de Atilla'nın dokunduğu yer öyle pis bir yere düştü ki top.
Evet.
Dolly de çok sakin bir ayak içiyle topu ağlara gönderdi. Ya savunmadaki o maalesef düzen dışına çıktığımız ve anlaşmazlığımız
Yani Dolly de top önünde kalıyor. Gelişi. Slavia Prag çıkarken kaptırdığımız top sonrasında ani atakla yarı sahamıza
kazandı. Geriye döndü kötü yere Osayi.
Aman arkaya dikkat.
Ama bu pozisyonu vermeyin beyler. Savunma dikkatli. Altay çıktı. Altay'a rağmen topu ağlara gitti.
Linger 64. dakikanın ilk saniyeleri Slavia Prag çıkarken kaptırdığımız top sonrasında ani atakla yarı sahamıza çabuk geldi.
Ya
Linger ikinci yarının başında oyuna dahil olmuştu. Maçta durumu 3-1'e getirdi.
Fenerbahçe gibi bir takım böyle bir gol yememeli. Yani Osayi'nin attığı yer rakibe müthiş bir pas oldu. Savunmamız yani çok penaltı gibi gelmedi. Bilmiyorum. Buradan daha iyi göreceğiz.
Kale arkası kamerasından, yer kamerasından çok daha iyi anlarız. Bir el var mı yok mu?
Yani penaltılık bir hamle yok gibi ya.
Yok, penaltılık bir hamle yok.
Ferdi çok iyi yere. Haydi, haydi, haydi.
Hadi.
Haydi, haydi Ferdi. Şut.
Hadi iyi şut.
Ferdi. Şut ve gol!
Şut! Gol!
Ferdi be!
Bravo! Bravo Ferdi! Bravo Ferdi!
Sana yakıştı bu gol. Senin oyununa bu gol yakıştı Ferdi.
Bravo Ferdi! Bir gol bir asist Ferdi Kadıoğlu.
Günün yıldızı. Ayakta alkışlanacak performans ya. Önünü boşaltışı, vuruşu. Evet çarptı girdi ama Ferdi bu golü sonuna kadar hak etti. Bu gol önemliydi. Bu gol önemliydi. Bir tane daha gelecek. Ben hissediyorum 3-3 olur mu maç? Ferdi çalımı müthiş. Önünü boşaltıyor. Ferdi.
Asisti de yazalım Arda'ya.
Yazalım. Büyük oynadı Ferdi. Büyük oynadı.
Ferdi bravo Ferdi.
Bu golü çarpan oyuncuya falan yazmazlar değil mi?
Yok canım.
Ayıp. Yani şu gol.
Oyuncudan sekiyor.